Leros Marina'dan ayrıldık. Şimdiki durağımız Sisam Adası. Bugün bayağı uzun bir yolumuz var. Erkenden çıktık yola, tekerlerimizi yaptık. Şimdi yoldayız. Buralarda hep tekerleri sürmüştük. Böyle şu dağa kadar tırmandık. Teker sürmek için çok keyifli bir adaydı. Doyamadık. Dedik keşke daha erken kalksaydık da biraz daha fazla binseydik. Çok güzeldi. Yolculuğumuz devam ediyor. Motorlarımız kapalı. Yelken seyri yapıyoruz. Yaklaşık bir on sekiz on dokuz knot rüzgar var. Biz de altı knotla seyrimize devam ediyoruz. Deniz oldukça sallantılı. <laughs> Zor hareket ediyoruz. Şimdi öne doğru oturup bir süre orada kalmayı planlıyorum. Sallantıyı görüyorsunuzdur. Şu anda kamerayı düz tutmaya çalışıyorum. Bayağı büyük dalgalar ve çok rüzgar var. Böyle güzel bir köşeye geldim. Burada devam edeceğim. Ben içeri kaçtım. Ayçin teyze dışarıda kaldı. Acayip bir splash yiyor şu anda. İçeri kadar geldi tuzlu sular. Cam yarım açık. Oradan bile geldi buraya.
Şu an yirmi beş knotlarda hava. Gazlarla otuza vuruyor. Bayağı bir böyle maceralı, sallantılı, dalgalı bir seyir şu anda sağanaklarla. Kos Adası'na geldik. Karşımız Bodrum. Buraya gelince rüzgar yine arttı. Zaten buraya kadar da full yelkenle geldik. Şu anda da altı nokta üç gidiyoruz. Yelkenlerimiz açık. Rüzgar da yirmi bir knot şu anda. Sakız Adası'na geldik. İki gün burada kalmaya karar verdik. Oldukça büyük bir ada burası. Onun için her yerini gezelim istiyoruz. Çok da güzel gezilecek yerleri var. İki gün bu güzel panda <laughs> bizde. İki günlüğüne yüz yirmi euro verdik bunu. Oldukça temiz ve güzel bir araba. Manuel vitesli. Şimdi böyle bir tane kasaba var. Ananoi diye. Oraya gidiyoruz. Merkezden başladık. En yakın noktadan itibaren etrafı gezeceğiz. Şu an biz buradaydık merkezde. Şimdi şuraya geliyoruz. Böyle haritada da gösteririm zaten. Böyle gezeceğimiz bir sürü nokta var. Çok güzel kasabalar var. Onlara keşfetme zamanı. Çok güzel bir manzarayla devam ediyoruz. Böyle ufuk çizgisiyle deniz birbirine karışmış tam gün batımında. Harika bir manzarası var. Çok da yukarıya çıktık. Dağın tepesindeyiz şu anda.
Buradan bile anlayamıyorum neresi deniz.
Evet.
Şu dağ e, şeyin adanın devamı herhalde deniz.
Aa, orada bir ada var, evet.
Orasının deniz sınırı orası, yoksa gerçekten anlayamıyorum. Neresi deniz?
Çok güzel. Avgonima'ya geldik. Burası böyle bir korsan köyü. Ee, çok güzel tepesinde şehrin kurulmuş. Korsanlardan kaçmışlar. Buraya bir kasaba yapmışlar. Biz de şimdi buraya geldik. Tam gün batımında çok güzel etraf. Bir sürü de Türk var etrafta. Sakız Adası'nın bayağı bir Türk e, misafiri var. Biz de onlardan biriyiz. Şimdi güzel bir restoran arıyoruz yemek yemek için. Buradan gitmiş midir acaba?
Oldu, yoruldu mu herkes?
Wow! Gel gel. Çok güzel bir yere geldik. Siz kiraladınız mı?
Evet.
Ay, çok güzel.
Bir restoranta geldik burada tepede. Çok böyle kalabalık ve popüler restoranlarından bir tanesi. Başlangıç olarak Yunan salatası. Böyle közlenmiş patlıcanın üzerine peynir. Bir de Yunanistan'ın popüler cacikisini aldık. Yüzüme şey böcek yapıştı ya şu. Oha! Bu ne böyle? Çekim yaparken az önce bu suratıma yapıştı, inanmıyorum. Böyle değişik bir sebze köftesiyle ızgara peynir aldık. Bir de böyle kızarmış peynir topları aldık. Hepsi çok güzel çıktı. Ana yemek olarak da dana ızgara aldık. Dört kişi tıka basa yedik yani, hatta bitiremedik, eve götürüyoruz etlerimizin bir kısmını. doksan dört euro hesap geldi. Yanında da böyle bir tatlı ikramları var. <laughs> Biz çok memnun kaldık buradan. Sakız Adası'na gelenlere tavsiye ederiz. Yemeğimizi yedik. Şehrin içinde biraz dolaşıyoruz. Buralar araç trafiğine kapalı. Çok da şimşek çakıyor. Böyle bir meydanı var. Armonio köyündeyiz. Burası seramikleriyle ünlü bir köy. Arabayla gezebildiğimiz kadar giriyoruz ara sokaklara.
Merdivene bak.
Evlerin anahtarları hep üstlerinde. Bu gördüğümüz üçüncü ev.
Böyle güzel sokaklar var.
Ben şey
Böyle de güzel yerleri olan evler var. Pirgi köyüne giderken yolda sakız ağaçlarını gördük. Şimdi bunları bir yakından inceleyelim dedik. Ben akşam internette baktım. Bu toprağa e, sakızlar döküldüğünde e, karışmasın diye altlarına bir şey döküyorlar. Unuttum ne olduğunu. Böyle ağaçların gövdesine de çizik atıyorlarmış Temmuz aylarında. Aa, gördüm sakızlar. İşte burada. Aa, gel minik damla sakızı. Evet. Buralarda hep damla sakızı şu an yerdekiler. Şunlar. Böyle Temmuz, Ağustos, Temmuz ayında bu çizikler atılıyormuş ağaçların gövdesine. Ağustos ve Eylül ayında da bunlar toplanıyorlar. Burada bayağı bir var bu ağacın gövdesinde. Pirgi'ye geldik. Hemen köyün girişinde free parking var. Oraya arabamızı koyduk. Şimdi kasabayı geziyoruz. Buranın özelliklerinden biri de böyle evlerin dışlarının işlemeli olması. Neredeyse hepsinde bir dekorasyon var. Tatlım. Balkonların altları bile işlemeli. Burada bir duvar var. Herkes bir şeyler yazıyor. Sen ne yazıyorsun?
Ne yazdım?
Duruvasiye. Pirgi'nin ara sokakları da birbirinden güzel. Şu anda boş bir sokak bulduk. Bu sokakta da bol bol fotoğraf molası verdik. Çok güzel böyle evlerin, binaların dışları süslemeli. Bayıldık buraya.
Böyle çok güzel dar sokakları da var. Tam sokaklarında kaybolmalık bir kasaba Pirgi. Böyle çok dar, çok güzel değişik sokakları var. Tam kaybolmalık Pirgi'nin ara sokakları. Burada en çok ben bu evi beğendim. Buranın dekorasyonuna çok uymuyor. Böyle dışında işlemeler yok ama bu kaşe böyle camlarının rengiyle, taşlarıyla, üç katlı oluşuyla bence çok güzel bir ev. Kapılarla fotoğraf çektirmeyi çok seviyorum. Tarık da bu kapıyı al, bol bol çektirirsin diyor. <laughs> Mesta kasabasına geldik şimdi de. Bu şehrin iki tane girişi var. Korsan saldırılarından korunmak amacıyla böyle bir şey yapmışlar. Şimdi bir tanesinden girdik kapıların. Bu şekilde devam ediyor. Evlerin içinden gidiyoruz. Meydanda böyle güzel bir kafeye geldik. Tarık sakızlı frappe aldı. Ben de sakızlı cappuccino aldım. Diğer siparişlerimiz geliyor biraz sonra. Hazırlanıyor. Kafede on masa varsa beşi Türk zaten şu anda. Garson da Türkçe biliyor. Çok kolay oldu siparişlerimiz. <laughs>
Çok güzel.
Çeşme'den buraya feribotlar var. Yaklaşık otuz dakikada geliyor. Arabanızı da getirebiliyorsunuz ama yeşil sigorta yapılması gerekiyor. Bir yolcu bir de araçla birlikte yüz kırk dokuz euroya buraya gelebiliyorsunuz kendi aracınızla birlikte. Türkiye'den. Bari şu kapıda bir dik fotoğraf çek ya. <laughs> Evet, Fiat Panda kiraladık. Günlüğü altmış euro. Manuel vitesli. Şimdi bununla yolumuza devam ediyoruz.
Ben kaldım.
Böyle değişik yollardan gidiyoruz. Yol bitti.
Ayçin teyze direksiyona geçti. İlk defa Fiat Panda kullanıyor. Nasıl Ayçin teyze?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Değil mi? Küçük, kompakt, tam size göre.
Çok rahat. Gerçekten öyle.
Nostos restoranta geldik. Böyle Google'daki yorumları okuyarak. Her yer rezerve. Biz yine güzel böyle ikinci sırada bir yer bulduk. Deniz görüyoruz. Şimdilik hellimle salatamız geldi. Bu Nostos salatası. Değişik güzel bir salataya benziyor. Bir de cacığımız var standart. Hmm.
Buğday ekmeği gibi.
Hardallı karidesimiz geldi. Bir de böyle ızgara karides söylemiştik. Bir de Duru'nun ahtapotu geldi. Çok hızlı servis yani yetişemiyoruz bunları <laughs> masaya koymaya.
Bir şey olamaz.
Ben soğanlı gümüş balığı almıştım. Gerçekten çok güzel, çıtır çıtır. Ondan sonra ahtapota bayıldık, ızgara. Kalamar da şimdi test ediyoruz. Nasıl kalamarı?
Çok güzel.
Çok güzel. Yani aldığımız her şeye bayıldık. Menüde de zaten Google yorumlarda diyorlardı ki e, her şey çok güzeldi söylediğimiz.
Şimdiye kadar en güzel eti. En güzel eti.
Bizim de gerçekten söylediğimiz her şey çok güzeldi. Hatta Yunanistan'da yediğimiz en güzel yemekler diyebiliriz.
Yani dünyada diyebiliriz çünkü en güzel zaten ahtapot burada var.
<laughs> Evet. yüz sekiz euro hesabımız geldi. Epey bir yedik zaten. Şöyle. Lakkada kasabasından ayrılıyoruz. Yemeğimizi yedik. Şöyle kasabanın içerisinde küçük de bir tur attık. Çok güzel, çok keyifliydi. Buraya da mutlaka gelmenizi tavsiye ederiz. Pastane buldukça dalıyoruz. Çok güzel bunların hamur işleri. Uzun zamandır tekneye fesleğen almayı düşünüyorduk. Yemesini de çok seviyoruz. Burada bir çiçekçide geçerken gördük. dört euroya aldık bunu, çok güzel. Böyle mis gibi de kokuyor. Belki sinekleri de kovalar. Çok da lezzetli. İlk çiçeğimiz. Kardamile'ye geldik. Bugün Sakız Adası'ndaki son günümüz. Arabayı yedide teslim etmemiz gerekiyor. Şöyle bir kasabaları görmediklerimizi dolaşıyoruz arabayla. Çok güzel yerlerden geçiyoruz. Şimdi böyle ileride bir kır kahvesi var. İkinciye geçiyoruz.
Sakızlarımızı aldık mı?
Sakızlarımızı da aldık. Böyle meydanları var, çok güzel. Köyün.
Geri döndük herhalde.
Geri geldik, evet. Arabamızda adayı turlarken burada bir mola verdik. Şu bankı çok beğendik. Manzarayı izliyoruz. Adanın en kuzeyine geldik. Coğrafyası böyle çok değişik. Dağlık yerlerdeyiz.
Keçi var. Keçiler var.
Evet. Sakız Adası'nın yukarıdan görünüşü. Şurası merkezi. Hemen yaklaşalım. Dürbünlü kameramızla. Burası merkez marinası. Etrafı da merkezi olarak geçiyor. Biz de birinci değil, şu ikinci marinanın içerisindeyiz. Şöyle yaklaşırsam belki bizim tekneyi görebiliriz.
O değil ki.
Burası. Evet.
Girişimiz oradan değil. Bir önceki sağ taraftaki.
Aa, bu bizim değilmiş. <laughs>
Hı.
Neyse, burası Sakız Adası.
Evet, Berrin yemek hazırlıyor. NATO'nun savaş gemisi var. Gün batımında. Şimdi görüntülüyor.
Sakız Adası'ndan çıktığımız yolculuğumuz devam ediyor. Saat şu an yaklaşık iki buçuğa geliyor. Bir üç, üç buçuk saatlik daha yolumuz var. Ay ışığı arkamızdan geliyor. Yelkenlerimiz de açık, motorumuz da açık. Midilli'ye doğru yol alıyoruz. Sancak tarafımızda Türkiye var. Böyle manzaramız güzel. Uzun ve keyifli bir yolculuktu. Devam ediyoruz yolculuğumuza.